Merhaba, uzman diyetisyen Elif Melek Avcı Dursun. Bugün sizlerle gestasyonel diyabet ve beslenme hakkında konuşacağız. Gestasyonel diyabet, gebeliğin 20 ila 24. haftaları arasında ortaya çıkan bir glikoz tolerans bozukluğudur. Tüm dünyada gebeliklerin yaklaşık %15'inde görülebilmektedir. Gestasyonel diyabet, ailede diyabet öyküsünün olması, annenin beden kütle indeksinin 30 ve üzerinde olması, annenin yaşı, annenin beslenme durumu ve genetik öyküyle de ilişkilidir. Dolayısıyla özellikle 35 yaş üstü gebeliklerde gestasyonel diyabet görülme riski çok daha fazladır. Artan obezite durumu gestasyonel diyabet riskini artırmaktadır. Anne karnında bebeğin büyüme ve gelişmesi hızlanarak bebek 4000 gramın üzerinde dünyaya gelebilir ve bu da çeşitli doğum komplikasyonlarına neden olabilir. Özellikle makrozomik doğum ve bununla beraber çeşitli perinatal komplikasyonlar, omuz distozisi, ölü doğumlar ve birçok problem meydana gelebilir. Aynı zamanda bebek dünyaya gelirken tip 2 diyabet, obezite, çeşitli kardiyovasküler hastalıklar riskiyle de dünyaya gelmektedir. Gestasyonel diyabetin anne açısından olumsuz sonuçlarından bir tanesi de annenin 7 yıl içinde tip 2 diyabete yakalanma riskinin yüksek olmasıdır. Beslenme ve diyet programlarıyla gestasyonel diyabet engellenebilir bir faktördür. Aynı zamanda sağlıklı yeme indeksi ve beslenme kalitesi değerlendirilerek annenin beslenme ölçütüne göre bebeğin yakalanabileceği birçok hastalık riski de engellenebilmektedir. Annenin gebelik öncesi bir beslenme uzmanından diyet danışmanlığı alması, beslenme alışkanlıklarının değerlendirmesi, hekim tarafından sağlık kontrolleri ve parametreleri değerlendirilerek gebeliğe başlaması, gebelikte yaşanabilecek birçok problemin önüne geçmektedir. Aynı zamanda sadece anne için değil, bebeğin de gelecek yaşantısına herhangi bir kronik hastalık riskiyle doğması engellenebilir. Dolayısıyla gestasyonel diyabetin risk faktörleri iyi bilinmeli, gebelik döneminde de sıkı kontroller ve takip edilmeli. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.